Boya ölçüm cihazımız geldi. Şu şekilde test edeceğiz. İçinden çıkan ölçüm çubuk şeyleri var, plastikleri. Bu şekilde metal çıktı içinden bir tane. Metalin üstüne bu içinden çıkan kalınlık değerlerini kullanıp bakalım doğru ölçüyor mu? 0,5 milim, 0,05 milim. Evet. 0,001 yanılma payı var, o kadarlık olur gibi. Şurada 0,50 var. Evet. 52 ölçtü. Çok ufak bir yanılma payı var. Çok ufak. O kadarlık olur. Zaten ucuz bir cihaz. 300 304 liralık. 0,10 milim. Evet. 11 ölçtü. Bu altta da en fazla ölçtüğü şey yazıyor. 52. En maksimum ölçtüğü değer 52. 0,25. Evet, bu doğru ölçtü. 0,25. Burada 1 milim var. Şöyle tutalım. Evet, çok az, çok ufak yanılma payı var. Burada 2 milim var. Evet, doğru ölçüyor. Yani 400, 350-400 lira şu anda. 350 liraya düşmüş. Vergisiz fiyatı. Yani ufak pillerle çalışıyor. 2 adet şu şekilde 2 adet ufak kalem pille çalışıyor. Güzel. Kutusu bu şekilde. İçinden pil çıkmıyor. Yani bu şekilde kalibrasyon tabletleri var. Bu şekilde üstlerinde milimler yazıyor. Bir tane metal çıkıyor üstünden, içinden bu şekilde. Bu şekilde kalibre edebilirsiniz. Tavsiye ederim. Amatör kişiler için. Kendi aracımda da denedim. Doğru ölçümler yaptı. İyi günler.